farklı mor Gücüm hepsine yeter ve taktik olur Bana rakip çıkanlar mahvolur aga Halkım benden yıkamazlar bak Kızlarım havalara havalara burada bro dayılana, dayılana. mi besledim içimde kusarım yüzünüze dayılana. Bekliyorum ringe, ringe Elinle tek çift yeter bir fisken, fisken. Rakibe kitlen. kitlen Odaklan hadi dayı, yeter ki iste Kimmiş Spiderman Kasım kafan kadar hadi oradan lan Beni karıştırma kimseyle Ben sen değilim ve sen ben olamam Kendimi tutamıyorum yine bir mevzu herkesi solluyorum bak İşimde adımla duyunca korkar kendini kral sananlar Umurum tutak gelir canavara dönüşürüm öfkem sıkışınca Buralara hakimin hiçbir şey olamaz bana fikrim sorulmadan Kendimi tutamıyorum yine bir mevzu herkesi solluyorum bak İşimde adımla duyunca korkar kendini kral sananlar Gelir canım dönüşürüm düşürüm öfkem sıkışınca Buralara hakimim hiçbir şey olamaz Bana fikrim sorulmadan Herkesi yıkamayacak güce sahibim Kimse rakibim olamaz Kimse Wow, bu çok güzel. <laughs> çok Buraları buraları yıkarım İş başındayım kulağım tıkalı, tıkalı Dostuma zarar veren beni bulur karşısında Hadi bakalım kimmiş Spider-Man Kasım kafan kadar hadi oradan lan Beni karıştırma kimseyle Ben sen değilim ve sen ben olamam Halkımı savundu Yarat kendi bir oğultu Korkusuz olmak marifet değil Gerçekleştirmek seni savunur Halkımı savundu Yarat kendi bir oğultu Korkusuz olmak marifet değil Gerçekleştirmek seni savunur